Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bir çekilişimiz vardı. Onu yapacağız fakat canlı yayında yapamayacağım. Müsait değilim buna. Siz de merak ediyorsunuz. Çekiliş ne zaman, çekiliş ne zaman? Evet, hemen şimdi yapıyoruz. Evet. Tamam. Devam. Bağlanıyor. 33 adet yorum tespit edilmiş. Çekilişi başlatalım. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yıldız Semih Yusuf. Hemen kontrol edelim. Yapmış mı gerekenleri? Nerede çekiliş postu? Evet. Neredesin? Evet, bulduk bakalım. Bizi takip etmiyor. O yüzden çekiliş geçersiz. Çekiliş yeniden tekrarlanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yapmadım. Siteye girdim, çekilişi yaptım. Fakat koşullar yerinde olmadığı için çekilişimiz yeniden olacaktır. Hepinize iyi günler.